Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bartu Dev. Bartu Dev kanalına hoş geldiniz demek istiyorum. Evet, yeni koltuk aldım bu arada. Hayırlı olsun dileklerinizi duyar gibiyim. Bakın bir şey göstereceğim. Ekipmanlarım tek tek gelmeye başladılar. Ekipmanlarım geldikçe e, bu ekipmanlarla sizlere eski ekipmanlarım ve yeni ekipmanlarım diye video çekeceğim. O halde videomuza dönelim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Bartu Dev. Sizlere yine güzel, sizi eskiye götürecek, hatta birçoğunuzun belki de daha yeni oynadığı güzel bir oyun göstereceğim. Ben çok seviyorum. Adı Su ve Ateş. Evet arkadaşlar, su ve ateş oyunu oynayacağız. Su ve ateş oyununu kimle oynayacağım? Kız kardeşimle oynayacağım. Küçükken de kız kardeşimle oynuyordum. Şimdi de kız kardeşimle oynayacağım. Yani ateş ve su içeriğini inanın bana hatırlamıyorum bile. Sadece aklımda kalan eski kral oyun gibi yerlerde oynadığımız oyunlardan birisi. Sizlerin de böyle bu tarz internetten oynanan bildiğiniz oyunlar varsa eğer söyleyin. Ben de onlara bir göz atayım. Belki birlikte oynarız. Sizlerden, yorumlardan, YouTube yorumlarından bir kişi seçerim ve onu oyuna alırım. Beraber oynarız. Hatta bunu YouTube'a atarız falan. Yani biraz sonra kız kardeşimi çağıracağım. Birçoğunuz daha yeni tanıyacak. Belki de gerçekten birçoğunuz bilmiyor. Tanışacaksınız. Kendinden biraz bahseder. Ondan sonra da hemen oyunumuza geçeriz. O geliyor. Evet, o geliyor. Dev ailesinin sultanı. Bartu Dev'in tek olan kız kardeşi geliyor. Tuana Dev geliyor. Evet.
Selam.
Tunik. Hiçbir zaman bir yerde hanımlar varken Bartu Dev oturmaz asla. Yani bir de aynı kanı tanıyor, taşıyorsak tabii ki aslında aynı kanı taşıdığımız için oturtmamam lazım. Ya bu aslında iyi bir şey.
Gel.
Şaka şaka. Otur kız otur. Hayır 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 hayır, hayır.
Yanıma gel. <laughs>
Şaka yapıyorum. Tabii ki de öncelik her zaman hanımlarda. Kendini tanıt bize Tuana.
Selam. Tuana Dev. yirmi yaşındayım.
yirmi oldun mu lan sen? Of, zaman ne kadar çabuk geçiyor arkadaşlar.
Evet. <laughs> Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum arkadaşlar.
Ya, içeriğimiz hakkında bir bilgin var mı? Kısaca bahsedeyim sana. Su ateş oynayacağız.
Suyum.
Su kız olan mıydı?
Aynen.
Tamam, su o zaman susun zaten.
Tamam. <laughs>
Ateş, ben tam anlamıyla oyunu yemin ederim hiç hatırlamıyorum. Ya sadece su ve ateşi biliyorum. Bir yön tuşları herhalde rakamlarla hareket ediyordu.
Şey.
Bir de W A S D hareket ediyordu.
Aynen.
Amaç neydi?
Tam değil de. Engelleri aşıyorsun Mario gibi işte.
Peki biz ikimiz düşman mıyız, beraber miyiz?
Beraberiz. Yani sen yandın mı ben yanıyorum.
Beraberiz.
O yüzden
İşbirliği yapacağız. O zaman hadi oyuna geçelim.
yapacağız.
Evet Tunik.
O zaman anılardan başlayalım.
Başla bakalım, bir tane anımızı anlat hadi.
Ortaokuldakini anlatabilirim.
Anlat hadi anlat, tamam vallahi anlat. Anlat. E ortaokulda seni ağlar, tamam ben o konuyu hatırladım. Hatırladım.
<laughs> Bir sıfır.
<laughs>
Bir sıfır birader.
Devam et.
Neyse. Ben ay on bir elli oynuyordum, tamam mı? Sınıf arkadaşımın abisi de basketbol oynuyor.
Sınıf arkadaşının abisi miydi o bir de?
Turnikeye kalkıyor. Aynen.
Hadi ya. Ne kadar kötü bir durum değil mi?
Aynen, çok ayıp oldu.
Düş Ha ben bir şey yaptım.
Tabii. Onu izleyeceksin.
Çok kötü bir durum ha. Kız var ya, abisine olan güvenini kaybetti.
Gerçekten.
Düşünsene bu yaşa gelmişlerdi. Lan Bartu seni dövmüştü.
Ama hayır, öyle bir mevzu döndüğünü hiç sanmıyorum. Çünkü hani küçüktük hepimiz, anladın mı?
Çok kötü.
Neyse sen e, ben on bir elli oynuyordum.
Aga be. Üzül. Tamam.
Ben de üzüldüm gerçekten o zaman. Hala bir kırgınlık var içimde açıkçası. Oynuyordum ve yüzüm arkaya dönük bir şekilde koşuyordum. Çocuk da o sıra turnikeye kalkmış.
Turnike dediğin ne lan? Basketbol.
Basketbolda hani aynen.
Ha tamam. Tamam.
Benim boğazım onun koluna geliyor.
Senin
Yani ben yapıyorum ne yapıyorsam. Benim boğazım kaldırdığı koluna geliyor ve benim nefesim o yüzden kesiliyor.
senin boğazın onun koluna geliyor. He.
O yüzden ağlamaya başlıyorum. Sen de zaten bana sormuyorsun. Beni öyle gördüğün gibi direkt failine gidiyorsun.
Hatırlıyorum, Funda Hoca vardı.
Evet.
Nöbetçi.
Evet.
Okul bahçesindeydi. Funda Hoca dediğimizde Funda Hoca dediğimizde şu arkadaşlar.
Bana tıklaman lazım.
Şöyle bir insan. Ee, böyle birisi konuşsun mesela. Kadın nasıldı? Arkasını da suratına bakmadan konuşan kişinin numarasını söylüyordu adıyla beraber.
Arkası. Aynen. Ve yani numarayla ezberlerdi hepimizi. iki sıfır iki sıfır.
Aa!
Ben yenilmem ki.
Nasıl geçeceğim ben burayı?
Ben yenilmem ki.
Nasıl geçeceğim? Görürüz. E bahçede ben direkt
Yani çocuğa sataşmışsın. Sonra Funda Hoca da sana sen benim nöbetçi olduğum gün nasıl böyle bir şey kalkışırsın?
her şeyi anlarım dedi. Herkese yapman şeyini ama ben benim nöbetçi olduğum saatte böyle bir şey yapman falan.
Ben niye seni düşünüyorum ki? Sonuçta biz burada şeyiz. Yanabilirsin. Umurumda değil. Ceza almaktansa. <laughs> Sen ceza al. Yakınından niye kesildin? <laughs>
Bak ilk baştaki el sayılmaz. O sayılmaz. İlk baştaki el sayılmaz.
Hadi ya. Hadi neyse.
Sayılmaz o sayılmaz. En baştaki sayılmaz. Sendeki de diğeri sayılması lazımdı.
Tamam tamam. Öyle işte yani. Böyle bir olay yaşanmıştı. Bir kere de şey yapmışsın. Okul çıkışına bir çocuk gelmiş sanırım. Anneme şey demiştin. O zamanlar ikimiz de sabahçıyız. Ben beş, sen sekizinci sınıfsın. Senin kızın yüzünden geç geldim eve. Neden? Çocuk dövdü.
Allah Allah anne, ben böyle bir şey mi dedim sana?
Okul e, şey var ya.
Anne bir şey söyleyeceğim. Sen de bir an anlatsana benim ilkokul. Ben bu kadar gaddar bir adam mıydım ya?
Ah.
Hiç iyi anılarımız yok.
Ciddi misin ya?
O yüzden konuştuk.
Anlatsana ya. Bir an anlat.
Allah Allah. Ben burada can çekişeyim. Siz...
Bir kere ilkokula gelmiştim ortaokulda. Beyz, beyzbol sopası elinde
Biraz sesli konuşman lazım. <laughs>
Hayır.
gelmiştim. Ondan sonracığıma birisi beni üzüp ağlatmıştı. Benim annemi kim ağlattı diye gelmiştim.
Bunlar küçükken de arkadaşlar. Şimdi böyle şey.
Tabii küçüktü yani.
Küçüktüm.
Küçükken böyleysen.
Vurulmadım mı? Ama sonuç olarak ben kendim için bir şey mi yaptım? Hep böyle sevdiğim insanlarla alakalı böyle bir muhabbet olduğu zaman ben çıldırıyorum yani.
Öyle öyle büyüdü.
Ve sende ayrıyetten bir şey var ama. Ya sen neden böyle? Ben mi oynayayım ikisinde?
Senin de bir hakkın var, benim de değil mi? Yanan kaybediyor. Diyor da.
Hayır. Sen iki kere yandın. En, en baştakini saymadık.
Tamam. Tamam tamam.
iki sıfır şu anda.
Tamam ben şimdi ne yapıyorum burada?
Taşı aşağıya indir.
Taşı aşağı indiriyorum.
Aynen. Sonra ben geliyorum.
Sen sağdan gidiyorsun.
Oradan kapıyı açıyorum. Ondan sonra. Seni sen anlatanı da. Sıra sende.
Ben mi anlatayım?
Aynen. Ben sonra çok gururlanacağım bir anı anlatacağım.
Çok mu gururlanacağım? Benim gururlanacağım mı?
Yani aynen. Bir tık.
Hadi ya.
Ben niye gururlanayım ki?
Tamam hadi anlat sonra ben sana söyleyeceğim.
Ne anlatayım? Ne var mesela? Hiç iyi anılarım yok ki. Hep kavga gürültü ya.
O zaman ben anlatayım yine. Ama sonra hikayem bitiyor yani. Aslında bir tane daha var. Yok varmış ki bayağı. Tamam bekle.
Hı.
Ee, beşinci sınıftayım. Beş mi dört mü? Tam emin değilim.
Hı hı. Bir yandan oyna, ben yanacağım şimdi, ondan sonra diyeceksin ki ben kazandım.
Evet.
Söyle.
Ayhan Hoca ile ilk dersimiz. Ben de siyah Adidas böyle bir çizgili eşofman takımı giymişim, tamam mı?
Aa. He.
Spor başkanı seçiliyor biliyorsun her sınıfın.
Tamam.
Ee, Ayhan Hoca da beni kaldırdı. Sen işte Bartu'nun kardeşi misin falan diye bir muhabbet döndü aramızda.
Hı.
Başkan seçme yöntemleri vardı ya. O yöntemlerde aday olan kişi sırtını sınıfa döner. Taşına, ha. Sırtını sınıfa döner. Onun başkan olmasını kim istiyorsa parmak kaldırır. Kim kime oy verdi bilmez. Benim arkamı döndürdü. Dedi ki bakın dedi burada tam bir spor başkan. Bana kapıyı açsana abi.
Yalvar.
Yalvarmıyorum. Senin keyfin.
Hadi. Hey bana artist artist konuşma lan.
Neyse dedi ki tam dedi spor başkanına layık bir insan var burada dedi. Sonra sınıfın yüzde doksanı bana oy vermişti. Sırf senin kardeşin olduğum için Ayhan Hoca beni öyle bir şey yapmıştı.
<laughs> Bu mu gururlandığım nokta? Ayhan Hoca'yı severdim ama ya.
Ayhan Hoca benim Ayhan Hoca en sevdiğim öğretmenimdi yani.
Buraya geçtik biz.
Ortaokuldan ki hala da çok değerlidir benim için.
Benim iyi bir şeyim yok mu? Ben şimdi hep kavga gürültü mü ettim kızım ya?
Ama abi sen küçükken biraz öldün.
Niye?
Öldün. Aşağı nasıl yukarı nasıl çıkacaksın ya?
Tamam ölmedim, yanmadım ki sonuçta.
Öldün ama senin yüzünden ölü bölüm bitti.
Ya saçmalık şu an.
Saçmalık değil, sen yere düştüğün için bölüm bitti.
Ben benim yüzümden mi bitti? Hayır, sonuç olarak yanmadım ki ama.
İşte yandın, yandın.
Yanmadım.
Yandın abi, senin yüzünden oyun devam ettiremiyoruz şu an. üç sıfır birader, kabullen. Sen bu kadar mızıkçı bir insan değildin, niye böyle oldun?
<laughs> Tamam.
<laughs> Oyun sonunda mı versek cezaları? Çünkü gerçekten kafamda hiçbir şey yok.
Tamam, bu el bitsin. Bu el bitsin o zaman. Bu el bitsin, ondan sonra cezayı ver. Bence bu sayılmasın ya.
Abi niye sayılmıyor? Oynayamadık senin yüzünden.
Ama bilmiyorduk ki sonuç olarak öyle olacak. Takım oyunu sonu yanmadım sonuçta. Yandım mı? <gasps> Beklemem lazımdı değil mi?
Bak yine yandın.
Yine yandım. Be acele acele ettiğim için oluyor işte.
<laughs> Ama etme, beni ilgilendirmiyor ki.
Acele, acele ettiğim için oluyor.
Etme.
Allah'ım ya.
Çok gıcık davranıyorum şu an sana, lütfen bana kızma.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
E, yine yandın. Ne yapacağız şimdi?
Tamam yandık, ceza vereceksin ya. Ceza vereceksin.
Abi bana kartını ver. Trendyol'dan alışveriş yapacağım.
Oha. Evet sendeyiz.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi kazanan ben oldum. Çünkü neden olmasın.
Neden almadın?
Ceza olarak da
Çok abartıyorsun. beş bin lira kartını ver, beş bin lira harcama yapacağım diyor Trendyol kartından. Saçma, abartma.
gayet makul bir cezaydı.
Abartma, abartma. En son sana şeyleri düşün. En son...
Sakallarını kes.
Hayır.
Sakallarını kes.
Abartıyorsun. beş bin lira vereyim.
O zaman beş bin lira ver. Kartını ver, beş bin lira alışveriş yapacağım. Niye sakal ya kart? <laughs> Ne?
Ama baksana Tuana. Yapılır mı şimdi böyle bir şey ya? Bak.
Baby face.
Güzelliğe bak. Sakallarını kes.
Ya sakal ya kart bro.
Parayı veriyorum.
Tamam okeyim ben. Her türlüsünü okeyim.
Tamam. Tamam. Hayır.
<laughs> Hadi o zaman.
Tamam, sakalları kesiyorum ya. Allah kahretsin. Tamam. Hadi gidelim sakalları keselim.
Evet, cezamız sakal kesme ama şöyle bir yanları bir kısaltayım bakayım. Sayılır mı?
Hmm, hayır.
<laughs> Bir bıyık bırakayım bakayım. Tek tek gidelim nasıl gözükecek.
Okey. Bir şey söyleyeceğim.
Çok garip oldu lan.
Kirli sakal istemiyorum ha. Tamamen baby face olacak.
Allah'ın cezası.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Kızım bu ne ya? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence iyi oldu.
Çok yakışıklı oldum lan.
Hmm, cillop. Bal dök yala mıydı? Bal kaymak mıydı? Bir şeydi. Jilet.
Jilet. Harbiden sana bir şey söyleyeyim mi? Sakalsızlık bana bir başka yakışıyor.
Yani ilk cezayı tercih ederdim tabii ki ama.
Cezasızlık bana... İyi ki kesmişim sakallarımı. Bana ceza almadı ki. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Bence ben kendimi şu an böyle beğenmedim. Benim beynim hep böyle şey yapıyor ya. Ben kendimi şey yapıyor bence.
Nasıl yani?
Yok be, iyi oldu ya.
Yani sakallı da beğeniyorsun kendini, sakalsız da beğeniyorsun.
Ama sakal uzatmak çok istedim. Daha uzatacaktım.
Ama sakallıyken daha yakışıklıydın.
Kalk terk et burayı.
Hadi Allah'a emanet. Bye bye.
Sağ ol. Bay bay.
<gasps> Bir şeylere...
Ha kopart laptopu, kopart ya. Hiç gerek yok.
Bir şeylere bir şey...
Hiç o kopsun yani. O önemli değil yani.
Bir şeylere bir şey oldu mu halledersin sen.
Evet. Bunun ikisini çekeceğiz ama biliyorsun değil mi?
Okey.
İyi okey, görürüz. Başka bir oyun oynayacağız.
Yani ben...
Bu sefer benim iyi olduğum bir oyun oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Oynayacağız işte bir şey. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl oldu? Böyle bir ceza verdi. Salak, ben olsam daha başka bir ceza verirdim işte yani. Neyse. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür etmiyorum. Sizin için çekiyorum. İzleyeceğiniz tabii. Bay bay. Ev ailem.